Merhabalar efendim. Ahmed Eflaki Efendi bin üç yüzlü yıllarda Anadolu'da yaşayan evliyalardan birisi. Konya'da vefat etti. Kabri şerifi de oradadır. Bu zat birkaç talebesiyle yolculuğa çıktı bir gün. Az sonra namaz vakti girdi. Bir kuyu başında konakladı. Ancak su çok derindeydi. İp ve kova da yoktu yanlarında. Şaşırıp kaldılar. Büyük veli sessizce dua etti bir kenarda. Ya Rabbi, abdest alacağız. Bize yardım et. Sonra kalkıp kuyu ağzına geldi ve aşağıya doğru seslendi. Ey su! Allahu Teala'nın izniyle çık da abdest alalım. O anda su yükseldi yukarı doğru. Hatta taştı kuyu ağzından. Talebeler çok sevindiler. Abdest alıp namazlarını kıldılar. Sonra su nasıl yükseldi diye konuşuyorlardı ki mübarek zat işitti ve döndü onlara. Bunlar hiç mühim değil evladım. Mühim olan nedir hocam? Mühim olan İslamiyet'e uymaktır. Eğer İslamiyet'e uymadan böyle harikalar gösterirse bir kimse bu istidraç olur. Şöyle devam etti. Dinden kıl ucu kadar ayrılan kimsede böyle haller görülebilir. Ama o istidraçtır. Allah'a sığınırız böyle şeyden. Sonra derin bir nefes alıp döndü talebelerine. Çocuklar, en büyük keramet nedir biliyor musunuz? Bilmiyoruz efendim dediler. En büyük keramet istikamettir. İstikamet nedir hocam dediler. İstikamet demek doğru yolda olmak. İslamiyet'in yolunda hiç sapmadan dosdoğru yürümektir. Farzları yapmak, haramlardan kaçınmak gibi fazilet yoktur dinimizde. En mühim farz ise namazdır. Mesela bir vakit namazım kazaya kalacağına bin defa ölmeyi tercih ederim. Günah işlememek için bir gençler nasihat istedi bu zattan. Efendim, günah işlememek için ne yapayım? Namaza çok ehemmiyet ver, önem ver evladım. Namazımı kılıyorum hocam. Buna rağmen mi günahtan kurtulamıyorsun? Evet dedi. Evladım, insanı günahlardan uzaklaştırmayan bir namaz doğru namaz değildir. Dosdoğru kılınmış olan namaz insana günah işletmez. O günden sonra namazlarını düzgün kıldı o genç ve günahlar iğrenç ve çirkin geldi. Fi emanillah efendim.